Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoşgeldiniz. Ben Safiş'in El Emekleri. Rabbim cümlenize sağlık, sağlık, afiyet versin. Bugün tekrar sizle beraberiz. Rabbim cümlenizi korusun. Şimdi dün bu bilekliği yapmıştık. Bugün de bu bilekliği yapacağız arkadaşlar. Kilim desenli iple beraber. Şöyle hemen ben bileğimden çıkartayım. Şöyle bunu pratik. Hemen küçücük bir şey yaptım model olarak. Hemen şöyle bileğime de takayım. Görün hem. Şimdi hep beraber güzel pratik bir bilekliğimiz oldu. Şöyle ben bir su şişesi koydum yanıma. Çünkü öreceğimiz için iplerimiz biraz uzun olacak. Hem de sabitlemek için. Şöyle ben 6 tane renk ayarladım. 2 yeşilden birer metre kadar. 2 tane yeşilden hemen şu şekilde uzun bırakacağım. Şuradan bir düğüm atacağım ki şişeme takayım burayı. Şöyle şişeme taktım. Bunların hepsini bu şekilde bir şişeme takacağım. Şimdi birer metre ip yaptım. Her biri birer metre. Şu şekilde de bilekliğimizin bağcık yerine bağlayacağımız yeri bu şekilde uzun bırakıyorum. Hemen burayı pete plastiğime geçirdim. Çünkü artık yani başka şey de bulamadım video için. Bu geldi aklıma. Şunu da şöyle hemen çekeceğim. Şimdi siyahı bir en sona bırakacağım. Siyahı. Önce yeşille başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Kolay. Hiç de zor değil arkadaşlar. Onun için zor gelebilir diye düşünmeyin. Şöyle hemen bir yeşilimi aldım. Bakın şuradaki sıraya bakmayın siz. Sadece şu renk sırasına bakın. İsterseniz şu şekilde de yapabiliriz. Hemen yeşil, iki yeşille başladım. Şuradan şöyle yapıyoruz. İlk olanı şöyle bir kere bağlıyoruz. Tekrar bir kere daha bağlıyoruz. Bak, bakın. Bu kenara, şu tuttuğumu kenara bırakıyorum.
Tekrar beyazımı alıyorum. Bakın bağladığım ipim elimde. Şuradan alttan öne doğru geçiriyorum. Tekrar bağlıyorum. Alttan öne doğru geçiriyorum. Tekrar bağlıyorum. Aynı bakın şu ip bağladığım iple şöyle kenara bırakıyorum. Burada 3 tane ipim var. Şimdi tekrar diğer beyazımla aynı işlemi yapıyorum. 2 defa bağlıyoruz ama sıkı bağlıyoruz. Bu şekilde. Bu beyazı da kenara bıraktım. Şimdi tekrar siyahın birine geçiyorum. Şimdi tekrar siyahla bağlıyorum. Bakın. Tekrar aynı renk yeşille bağlıyorum. Siyah alıyorum. Tekrar siyahı aldım. Benim kızım bu renkleri istedi. Şöyle bağladım. Sıkıca bağlıyorum. İki defa. Şimdi bu yeşil kenara bıraktım. Bunların hepsini şöyle getiriyorum tekrar. Diğer yeşile başlıyorum. Tekrar öndeki ilk sıramdaki beyazla. Tekrar şu baştaki yeşille şöyle tekrar önden arkadan öne doğru çekiyorum ve sıkıca bağlıyorum. Tekrar arkadan öne doğru çekiyorum, sıkıca bağlıyorum. Ve beyazı kenara bırakıyorum. Diğer beyaza geçiyorum. İki sıra yeşilimiz olacak. Şu şekilde tekrar yeşilimi bağlıyorum. İki defa bağlama işlemimiz var. Bakın siyahtayım. Umarım anlamışsınızdır. Siyahtayım. Tekrar öbür siyahı aldım. İki tane, iki sıra yeşil, iki sıra siyah, iki sırada tekrar bakın sondaki yeşille tekrar bağlıyorum. Bu baştaki yeşil buraya başa gelecek en son. Hemen bunu da bağlıyorum iki defa. İki yeşil de burada bırakıyorum. Hemen geldim beyaza. İki beyazı şu baştaki beyazla bağlıyorum. Şu şekilde hemen bağladım. İki defa gene bağlıyorum. Şu beyazımı kenara bırakıyorum. Hep baştakilerle bağlıyoruz. Hemen siyahı da bağladım. Bakın. Hemen tekrar beyazımı bağladım ve öbür siyahı alıyorum. Baştaki iple bağlıyoruz sürekli. Baştaki ipi sona getiriyoruz. Tekrar sondaki ip başa gelecek. Bak geliyor sırayla. Bu baştaki bağladığımız ip. Bakın ortaya doğru geldi bile. İki renk bu tarafa geliyor. Ördükçe çıkacak meydana.
Bu şekilde hemen. Şimdi sonra biraz hızlandıracağım videoyu. Hemen tekrar öbür beyaza geçtim. Sıra artık siyaha geliyor. Videomuz hızlandırınca daha da güzel anlarsınız. Şimdi siyah, öbür siyahtayım. Hemen ikinciyi bağlıyorum. Sıkıca bağlayalım ki seyrek olmasın. Şimdi bakın baştaki yeşilim buraya geldi. O ördükçe geliyor arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Kafa karıştırıcı bir şey değil. Siz benim dediğim gibi sıralayın. O ördükçe yeşil başa gelecek. Sıraları şaşırmayın sadece. Şimdi ikinci yeşildeyim. Bakın iki sıra yeşil oldu. Şimdi öbür beyazdayım. İki sırada beyaz oldu. Bakın modelimiz çıkmaya başladı bile. Şimdi siyahtayız. Şu baştaki siyahı şu şekilde yapıyorum ve alttan öne doğru çekerek bağlıyorum. Bu şekilde. Hemen öbürkünü bıraktım ve yeşile geçtim. Bakın yeşil başa doğru geliyor. Siyahtan sonra yeşil gelecek tekrar. Benim kızım bu renkleri istediği için bu renklerde yaptım. Aslında kırmızıyla beyaz yapacaktım. Şimdi en son beyazdayım. Sıkalım iyice bakın. Şimdi öbür siyahtayım. Bütün renkleri göstereyim ki ondan sonra hızlandırma aşamasına geçelim. Şimdi yeşilim başa geldi. Tekrar baştayız. Şimdi buradan öbür yeşildeyim. Şimdi beyazdayım. 6 tane, dörtlü de yapabilirsiniz. Siz 8 tane de yapabilirsiniz. Sırayla gidebilirsiniz. Rengarenk mesela benim gibi iki kırmızı iki değil de bir tek kırmızı, bir tek yeşil, bir tek diğer renklerden, her renkten katabilirsiniz. Sizin bu renkte yaptığım gibi benim istediğiniz renkten yapabilirsiniz. Şimdi bunu tekrar bakın, yeşilim tekrar başa geldi. Ördüğüm modelim de bu. Bakın harika bir şey oluyor.
Bunu bileklik yapacağız Allah'ın izniyle. Tekrar baştaki yeşilimi aldım. İkinci yeşilim, baştaki yeşilimle örüp gidiyorum. Hep baştakilerle örüyoruz sırayla. Şimdi artık hızlandırma aşamasına geçeceğim. Bu şekilde 2 2 bağlıyoruz arkadaşlar. Bakın bayağı bir ördüm. Şimdi tekrar bir daha örelim sizle beraber. Artık bitimine doğru birkaç renk daha ördüm mü bitireceğim. Şu şekilde beyazda kalmıştım. Hemen ön taraftan alıp bağlıyorum.
Elektrik gelmiş ya.
Şimdi ben kestim iplerimi, öbür tarafına saç örgü yaptım. Şimdi buraya da saç örgü yapacağız. Bu şekilde bütün renklerimi bakın 3 ikili ikili olunca renklerimi ayırdım. Bakın rengarenk saç örgümü yapıyorum. Bu tarafta saç örgü yapacağım. Bilekliğim harika bir şey oldu arkadaşlar. Herkesin yapabileceği, genç kızlarımızın, yetişkin kızlarımızın yapabileceği bir bileklik oldu. Umarım herkes yapar, beğenir de. Bence çok güzel oldu. Bundan 6 renk değil 8 renk yapabilirsiniz, 10 renk yapabilirsiniz. Kalınlığını da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Daha kalın da yapabilirsiniz. Ben 6 renkli yaptım. Rengarenk de yapabilirsiniz. Bu şekilde şimdi ben bunu buradan şu siyahımı keseceğim. Şu şekilde dolayacağım bir kere ve buradan bunu bağlayacağım. Bakın. Bir kere daha dolayalım. İyice buraya sabitleyelim arkadaşlar.
Şimdi bilekliğimiz tamamdır. Şu fazlalıkları da biraz keseceğim. İstediğiniz gibi takabilirsiniz. Ben bunu dolarttım da şu şekilde şuradan da bağlayabilirsiniz. Biraz büyük oldu. Bağcıkları ters taktım. Şu şekilde. Şimdi bunun bağlama tekniğini yapalım. Hemen ayarlayayım. Ben size şu şekilde iki kat ipim var. Kolay bağlama tekniğini göstereyim. Öbür türlü insan kafasına girmeyebiliyor. Şuradan yeşil ipimi çektim. Şu şekilde. Biraz kısa yapabilirsiniz bağcıkları. Şu şekilde. Hemen burayı şöyle yaparak bağlayacağım. Çok kolay arkadaşlar. Hiç öbür türlü uğraşmanıza bile gerek yok. Hemen keseceğim. Çakmakla yapacağım. Şuralarına çakmakla yakın. Hiç ipi de belli olmayacak. Bakın. Bu buradan kıpırdayacak. Açılıyor arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde hemen çevirelim bilekliğimizi. Bakın. Biraz buraları kısa tutabilirsiniz. Harika, güzel bir bileklik oldu. Umarım beğenir ve yaparsınız. İki katla bağlayabilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde yapın. Ben biraz bunları uzun yapmışım. Hiç önemli değil. Bunları keserim ben. Bu bileğine göre kısın ayarlarım. Bakın. Umarım beğenir ve yaparsınız. Hoşça kalın. Safiş'in el emeklerinde kalın.